Hadi Abi beni seker misin ya orada? Otururken seker Anca fotoğrafı bulduk, anca işi. Anca işi. Çayır Gülü Taşkar Yaylası diye geçiyor. 3-5 senedir Çayır Gülü diye bir atlandırdılar ama da <laughs> Fırtına Vadisi dünyanın 200 sıcak bölgesinden bir tanesi. Tabii e, dünyada 200 noktadan bahsediyoruz. ve onların bir tanesi e, Fırtına Vadisi. Bizler Fırtına Vadisinin sahip olduğu değerlere, e, potansiyeli ve tehditleri masaya yatırmak istedik. Öncelikle Fırtına Vadisinin biyolojik zenginliğini ortaya koymak, bunları tartışmak, turizm potansiyelini ortaya koymak, alınması gereken e, tedbirlere görüşmek. Bu arada. Fırtına Vadisi'nin karşı karşıya kaldığı en önemli risklerden bir tanesi taşkın riskine karşı sürdürülebilir bir mantıkla nasıl tedbir alabiliriz? Malum Fırtına Vadisi doğal güzellikleriyle 200 civarında ki daha irili ufaklı buzul gölleriyle, Kaşgar Dağları ve Altıparmak Dağları'ndaki buzul gölleriyle Güneybatı Kafkasya'nın en önemli noktası. Yaban hayatıyla en önemli noktalarından bir tanesi bir güzergah. Aynı zamanda 2500 civarında ki sadece Kaçkar Dağları Milli Parkındaki biyoloji çeşitlilik unsuru 2500 bitki çeşidi, onun 300'ü endemik. Türkiye'de orta bitki çeşidi sayısı 12 bin civarında, yaklaşık dörtte birini sadece Kaçkar Dağları Milli Parkı. E, ev sahipliği yapıyorum. Bu kadar zengin bir alanda e, yoğun bir turizm ilgisi var. Doğu'da Altı parmak Dağları e, özelinde bir çalışmamız var, Tabiat Parkı ilanı çalışmamız e, devam ediyor ve e, Altıparmak Dağları hem e, Artun Cephesinde hem de Rize Cephesinde Tabiat Parkı ilan edilmek suretiyle orayı da yeni bir cazibe noktası oluşturmamız e, durumunda. Ayder'in üzerindeki yoğunluk biraz daha azalacak, e, sürdürülebilirlik biraz daha e, sağlamlaşacak diye gözüküyor. Aldı ben ve...